Evet sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün L G S nasıl fullenir bunu anlatacağım. Haydi bakalım videoyu izliyoruz. Evet arkadaşlar, gün geçmiyor ki yeni bir video daha gelmesin. Artık sistemimizi tam olarak oturttuk. üç günde bir yeni video ile karşınızdayız. Kemerlerinizi bağlayın ve videolarımızı izleyin. Arkadaşlarınızla ne kadar çok paylaşırsanız o kadar çok bizim için biliyorsunuz iyi olacaktır. Haydi hemen videoyu hızlıca geçmiş olalım. L G S nasıl fullenir? Biraz da bundan bahsedelim isterseniz. Sevgili arkadaşlar, öncelikli olarak emek vermenin çok doğru olacağını söylüyorum. L G S'de emek nedir? Bundan çok kısa bir bahsedeyim isterseniz. Çünkü bu sınava verilen emeğin neredeyse yüzde doksanını oluşturuyor. Sevgili arkadaşlar, çok zekiler değil, İstikrarlı ve düzenli olarak çalışanlar bu sınavı kazanıyor. Geçtiğimiz yıllarda böyle oldu, önümüzdeki yıllarda da böyle olacak. Bu yüzden şu algıya bir kere kapılmayın. Ya acaba ben gerizekalı mıyım, yapamıyorum, anlayamıyorum. Arkadaşlarım bir kere dinliyor, ben de bir kere dinliyorum. E onlar hemen yapıyorlar, ben yapamıyorum. Biraz daha uzun sürüyor. İşte bu düşünce arkadaşlar birçok arkadaşın zaten bırakmasını sağlıyor. Bu bizim en çok korktuğumuz yerlerden bir tanesi. İki öğrenci var. Bunlardan bir tanesi çok zeki, bir tanesi de sadece istikrarlı çalışıyor. Zekanın doğuştan geldiğini zaten biliyoruz arkadaşlar. Bunda bir problem yok. Ancak şu an dünyaya baktığımız zaman bile çok zeki insanların çok iyi yerlerde olmadıklarını görüyoruz. Demek ki zeka tek başına yeterli değil. Zekanın yanında yeterli olan şey ne? Tabii ki emek vermek ve azim göstermek ve çaba göstermek. Çok zeki arkadaşlar vardır. Zekasıyla ön plana çıkan arkadaşlar vardır çevrenizde. Görmüşsünüzdür. Zaten zeki oldukları için, çabuk kavrayabildikleri için çok fazla çalışmazlar. Çalışmaya gerek duymazlar. İşte bu tarz arkadaşların L G S'de başarılı olma ihtimalleri gerçekten düşük. Neden? Çünkü küçümsüyorlar. Küçümsedikleri için çalışmalarını yapmıyorlar. Çalışmalarını yapmadıkları için sonuç onların istediği gibi olamayabiliyor. Bunun haricinde bu şekilde olup çalışan ve kazanan arkadaşlar var mı? Tabii ki var. Ancak büyük bir oranın biraz önce bahsettiğim gibi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi gelelim emek vermenin ne demek olduğuna. Sevgili arkadaşlar, hayatınızda bir şeye emek verirseniz ve bunu ona emek vermemiz gerektiği kadar verirseniz L G S değil sizin için hiçbir şey problem olmayacaktır. Her neyle ilgileniyorsanız, resim, sanat, spor, müzik neyse artık bu L G S de olabilir. Yeteri kadar emek verdiğiniz zaman başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Milli Eğitim Bakanlığı bizden bu yaşımıza kadar düzenli olarak kitap okuyan, bunu yorumlayabilen, matematikte temeli çok sağlam olan ve bunun üzerine çalışmalarını inşa edebilecek arkadaşların L G S'de derece yapabileceğini söylüyor. Peki bunu bu zamana kadar doğru düzgün yapmış olmayan arkadaşlar olabilir. Burada da açık kapatmak için diğer arkadaşlar zaten çalışıyordu. Normal tempolarında çalışmaya devam edecekler. Sizin arkadaşlar biraz daha fazla çalışmanız gerekiyor. Bu L G S'nin bir zorunluluğu değil aslında. Bu sizin geçmiş yıllarda bazı şeyleri boş vermişliğiniz, eksik bırakmışlığınızdan kaynaklanıyor. Eğer derece yapmak istiyorsak, eğer geçmiş yıllarda boş bırakmışsak daha fazla çalışacağız. Yok hocam ben zaten düzenli çalışıyordum, bu yıl da aynı şekilde çalışacağım diyen arkadaşlar varsa ekstra bir tempoya girmesine gerek yok. Bu arkadaşlar cep telefonu, bilgisayar, işte ne bileyim spor, müzik, her şeyle ilgilenebilir. Bunda bir problem yok. Burada problem olan şey, bir iş yapacaksak hakkıyla yapmamız lazım. Maalesef okullar son beş yılda, on yılda bize bir işi hakkıyla yapmayı net olarak özümsetmiyor. Özümsetmediği için de Böyle büyük boşluklar var. Sınavlarda bu kadar çok büyük yanlışlıklar var. Bunun üstesinden gelmek lazım. Gelelim bir sonraki maddemize. Arkadaşlar emek vermenin ne kadar önemli olduğunu söyledik. Bunun yanında bir de yapmamız gereken şey disiplin, yani istikrarlı olabilmek. Bir saat çalışacaksanız her gün çalışın ama L G S gününe kadar çalışın. Sizi hiçbir şey vazgeçiremesin. Bu istikrar da bize başarıyı getirecek. Çünkü her gün yapmanın hissi bir süre sonra sizin koyduğunuz hedeflerin de üstüne çıkmanızı sağlayacak. Bu yüzden başarılı kişileri de dinlediğiniz zaman daha önceki L G S'yi kazanan kişiler var. Fatih hocamız var. Fatih Olfaz'ın kanalında L G S'yi kazanmış kişiler var. Özellikle bu arkadaşlarımızın sınav yolculuğunun nasıl geçtiğini sizlerin bilmesini isterim. Dolayısıyla Fatih hocamızın kanalındaki bu videoları da izlemenizi ısrarla öneririm. Oradan da kendinize belli noktalarda pay çıkarabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, gelelim bir başka maddeye. Bir başka madde aslında bizlerle ilgili. Bizler süreç içerisinde sizlere ihtiyacınız her neyse bunları sizlere sunmaya başladık. Geçtiğimiz yıl olduğu gibi bu yılda aynı şekilde hatta üzerine koyarak yapmaya devam edeceğiz. Geçtiğimiz yıl ben de sizler gibi L G S'ye hazırlandım. altı birbirinden güzel ve özel öğretmenimiz beni L G S'ye hazırladılar. Konuları anlattılar. Bu yıl onlarla birlikte canlı yayın yapıp sorular çözmeye başlayacağız. Dolayısıyla hem konu anlatımları hem soru çözümlerini YouTube oynatma listemizden takip edebilirsiniz. Bir de bunun yanında haftalık ödevlendirmeler yapacağım. Ücretsiz koçluk programımız başlıyor. Bu ücretsiz koçluk programımızda da bizim biliyorsunuz bir L G S planlama defterimiz var. Yapabilirsin L G S planlama defteri. Planlama defterimiz çıktı. Açıklama kısmında bu defteri edinmek isteyen arkadaşlar edinebilir. Bu defter arkadaşlar size sınavı kazandıracak taktiklerin hepsini içerisinde barındırıyor. Defter odaklı ilerleyeceğiz. Düzgün bir şekilde gideceğiz. Yayınlarda birbirimize destek vereceğiz. Eksiğiniz her neyse bunları oturacağız, konuşacağız, tartışacağız. Yorumlara yazacaksınız, cevaplayacağız ve L G S'yi fulllemek bizim için oldukça mümkün olacak. Evet sevgili arkadaşlar, L G S'yi fulllemek zor değil. Önemli olan bizim ona vereceğimiz emeğin miktarı. Sizler eğer emek vermeye hazırsanız benim için her şey çok güzel olacak. Sizler için de olsun. Bir sonraki videonun konusunu yapacağınız yorumlarla belirleyebilirsiniz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Görüşmek üzere.